Gelsin. Hatta izin verirseniz bir hikaye anlatayım bununla ilgili. Schwarz'la listeye bakıyorlar. Konu konu. Atatürk diyor ki en iyileri istiyor. Diş hekimliğine geliyor. Belki siz bunu biliyorsunuzdur hekim olarak ama halk duysun, anlatalım. Diş hekimliğine geliyor. Atatürk diyor ki en iyi kim? Schwarz diyor ki efendim Kantaroviç. En iyisi Kantaroviç ama onu getirtemeyiz. Neden diyor Atatürk? Efendim diyor, Kantaroviç sosyal demokrattı. Kendisi şu anda konsantrasyon kampında. Atatürk diyor ki sen onu bana bırak. Schwarz diyor ki efendim diyor, Hitler vermez bu adamı diyor. Sen onu bana bırak diyor Atatürk. Hemen bir istek yapılıyor Almanya'ya. Profesör Kantaroviç Türkiye'de bir iş teklifi var. Kendisine bir kürsü verilecek. Türkiye'ye gelsin. Bu mektuba 2 ay cevap gelmiyor Almanya'dan. Zavallı Schwarz gene elinde liste Atatürk'e gidiyor. Ekselans ben size söyledim diyor. Bırakmazlar diyor. Ondan sonrakini getirelim. Hayır diyor. Tevfik Rüştü Aras'ı çağırıyor. Dışişleri Bakanı. Tevfik diyor. Reich hükümetine diyor bir nota çekin diyor. Mektubumuza cevap gelmemesi Türkiye Cumhuriyeti hükümetine kasıtlı bir hakaret midir? 48 saat sonra Profesör Kantaroviç Türkiye'de. 48 saat sonra. <laughs> Ve Kantaroviç Atatürk'e şükran duymuştur ömrü boyu ve biz de biliyorsunuz diş hekimliğinin kurucusudur Kantaroviç.